ABD'deki koronavirüs salgınında son durumu, Türkiye'deki gelişmeleri, ayrıca aşı ve tedavi çalışmalarını ABD'de bulunan Jackson Laboratuvarı Enstitüsü Baş Araştırmacısı Prof.Dr.Derya Unutmaz'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz de iyisinizdir umarım.
Sağ olun.
Şimdi pek çok lider için bilime sırtını döndüğüne dair yorumlar yapılıyor bu süreçte. ABD'de vaka sayısının oldukça yoğun olduğu yerlerden birisi. Nasıl götürülüyor süreç? Neler söylemek lazım son duruma dair?
Evet, ABD'deki durum aslında çok iyi değil. Şöyle anlatayım. Amerika Birleşik Devletleri zaten adından da anlaşılacağı gibi 50 tane eyaletten oluşan bir devlet ve her eyaletinde kendine özgü yetkileri var. Yani eyalet valileri çok bağımsız olabiliyorlar. Bu bakımdan birçok eyaletler kendi kararlarını veriyorlar. Örneğin New York'ta, New Jersey'de ki eyaletlerde, Kaliforniya, Washington olsun, çok başarılı götürdüler. Yani başarılı derken tabii ki geç kalındı ama en azından bu inanılmaz bir yoğunluk karşısında da karşılık vermeye çalıştılar. Diğer taraftan bazı eyaletlerde hiçbir önlem alınmadı. Ve tabii bu durumda Trump'ın çok kötü bir rolü oluyor. Hatta inanamıyoruz. Yani geçen gün attığı bir tweette bazı eyaletlerde insanları sokağa çıkmaya, isyana teşvik eder şekilde paylaşımlarda bulundu. Bunlar tabii kabul edilebilir durumlar değil. Yani Trump başka bir evrende sanki yaşıyor gibi bazen. Ama en azından dediğim gibi eyaletlerin kendi bağımsızlığı ve yöneticilerinin sorumluluğundan önlemler çoğunlukla alınıyor. Ama tabii ki bazı yerlerde, örneğin Florida'da bence durumun çok daha kötü olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde, haftalarda bunu göreceğiz tabii.
Hı hı. Bu ayrıma yönelik biraz bilgiler paylaşabilir misiniz bizimle? Neler yapıldığı takdirde durum daha iyiye gitti ve kötü örnek olarak gösterdiğiniz eyaletlerde neler eksik bırakıldı?
Yani aslında bu dünyada zaten gördüğümüz bir nokta. Önlemleri ne kadar erken alırsanız ve alan yerler, örneğin Kaliforniya olsun, Washington eyaletleri olsun, bunlar çok sıkı tedbirler aldılar. Yani önemli olan bu sosyal izolasyon dediğimiz, yani kişilerin birbirlerine yaklaşmaması, maske kullanımı, çok fazla test yapılması gibi konular. Bunları başarıyla ne kadar erken uygulayanlar olduysa onlar başarılı oldular. Biraz geç kalanlar tabii ki New York, New Jersey, bizim de bulunduğumuz Connecticut eyaleti de buna dahil. Bunlar durumun ne kadar ciddi olduğunu hemen anladılar ve çok karantinalar, izolasyonlar, tedbirler alındı. Şu anda New York'ta vaka sayıları düşmeye başladı. Yani bir haftadır zirve noktasına ulaşmış durumda. Yeni vakalar devam ediyor çünkü gerçekten çok inanılmaz derecede yayılmış. Fakat en azından hastanelerin yoğunluğu azaldı, bir şekilde kontrol edilmeye çalışılıyor. Ama diğer taraftan da işte biraz önce siz de haberi de verdiniz. Bazı eyaletlerde çok erken bir şekilde sokağa çıkma izin veriliyor. Florida'da plajlara gitme vesaire gibi. Bunlar çok yanlış. Yani bu iş çok ciddi.
Hı hı.
Tedbirleri sıkı tutmak gerekiyor. Yoksa geri gelir yani.
Hı hı. Peki Türkiye'de muhakkak takip ediyorsunuz. Türkiye'de sürecin olumlu ve olumsuz yönleri neler sizce?
Türkiye'de yani uzaktan görebildiğim kadarıyla şu anda yapılan önlemler doğru tabii ki. Sokağa çıkmayı mümkün mertebe, yani sokağa derken tabii ki toplu buluşma yerlerindeki insanların bir araya gelmesini önleyici tedbirler çok önemli. Anladığım kadarıyla maske takılması vesaire gibi. Fakat şunu da her zaman söylüyorum, yani tabii ki her ülkenin şartları farklı, yani oradaki karar mekanizmalarına nasıl ulaşılıyor onu ben bilemiyorum. Fakat yani alınabilecek kararların en sert, en sıkı kararların en erken alınması, yani tabii ki ülkenin ekonomisi, iktisadi durumu kaldıracak halde olduğu süreç içinde ve bunların devam edilmesi. Yani iyimser bir hava hemen oluşturmamak lazım. Yani vaka sayımız azaldı vesaire gibi. Bunu ancak yani gerçekten çok alt düzeylere ulaştırdığınız zaman ve yayılma hızını çok azalttığınız zaman kontrol altına aldığınızı söyleyebilirsiniz. Bu sıkı önlemleri epeycene bir devam ettirmek gerekecektir. Yani bu bakımdan dikkatli olması gerekiyor.
Hı hı. Peki aşı ve tedavi süreçlerini de soralım. Ne aşamadayız şu an bu durumda? Bir yandan iyi geldiğini söylenen bazı ilaçlar ortaya çıkıyor. Bir yandan spekülatif bilgiler de çok sık dolaşıyor. Biraz durumu açmanızı isteyelim sizden.
Evet, yani aşı konusunu ben daha önce de birkaç kere bahsettim bu konudan. Uzun vadeli bir konu. Yani <laughs> bugün size önümüzdeki ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay içinde aşı çıkacak piyasaya, bunlar insanları koruyacak diyen kimse varsa bunlara kesinlikle inanmayın. Çünkü böyle bir şey söz konusu değil. Yani şöyle söyleyeyim ki gerçekten çok miktarda şu anda aşı üzerine araştırmalar var. Bazıları insan denemeleri üzerine dahi geçti. Fakat daha henüz hangi aşının insanları koruyup korumayacağını dahi bilmiyoruz. Yani bu bağışıklık sisteminin bu virüse karşı nasıl bir koruma mekanizması geliştirdiği, bunlar henüz araştırma düzeylerinde.
Aşının bir süre sonra muhakkak olacağını düşünüyorum. Fakat bu bir yıl, 1,5 yıldan önce pek mümkün gözükmüyor. Yani gelecek yıl için olan bir şey. İlaçlar konusu daha ümit verici. Yani kısa sürede o konuda şu anda daha önce başka hastalıklar için kabul edilmiş bir takım ilaçlar var. Yani hatta düzinelerce, belki yüzün üzerinde ilaç deneniyor. Bunların arasında ümit verenler var. Özellikle bir ilaç bizim bayağı dikkatimizi çekiyor. Birkaç aydır deneniyor. Remdesivir adında bir ilaç. Bu Gilead firmasının ürettiği bir ilaç. Aslında Ebola için geliştirilmiş bir ilaç bu. Benim de Vanderbilt Üniversitesi'nden tanıdığım bir arkadaşın da içinde bulunduğu bir araştırmayla geliştirilmişti ve bu virüse karşı da direkt olarak bir etkisi olduğu zaten hem maymun deneylerinde, hayvan deneylerinde gösterilmişti. Şu anda da oldukça umut verici sonuçlar geliyor ama beklememiz lazım. Çünkü bu klinik araştırmalar devam ediyorlar ve bunları doğru yapmak lazım. Eğer doğru yapmazsınız, yani o zaman yanlış bir bilgi oluşur. Kesin ne kadar etkili bunu önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Ama şu ana kadar oldukça umut verici. Yani şu bakımdan umut verici, ölümleri oldukça azalttığı düşünülüyor. İlk geçenlerde bir yayın çıktı bu konuda. Bu tabii çok önemli.
Hı hı. Sayın Unutmaz, teşekkür ediyoruz paylaştıklarınız için, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.